Özellikle bilimsel çalışma dediğimizde bilimsel konuya yaklaşmamız lazım. Ve bizim kendi inancımıza bilimsel yaklaşmamız her zaman kolay değil. Niye? Çünkü biz bu inancın mensuplarıyız ve bu inancın içinde büyüdük. Otomatikmen işte bazen böyle bizden büyük olan kuşaklardan bazı ezberleri istesek de istemesek de öğrendik ve bu ezberleri bazen bozmamız gerekiyor. İşte ancak bir konuya nötral yaklaşırsak, yani daha önceden ezberimiz olmazsa, objektif yaklaşırsak o konuyu o kadar da iyi anlarız. İşte bu her zaman kolay olmuyor. Bilimsel çalışmada biliyorsunuz bazı unsurlar, bazı faktörler çok önemli. Bu faktörlerden biri zaman. Hangi zaman birimini bugün ele alacağız? O önemli. Yani konuştuğumuz yüzyıl, konuştuğumuz seneler hangi seneler? Birincisi bu. İkincisi de coğrafya. Hangi coğrafyayı anlatıyoruz burada? Ve biz özellikle Kızılbaşlığı anlattığımızda belirli bir coğrafyaya gireceğiz ve mümkün mertebe o coğrafya ve o tarihlerin üzerinde duralım. Şimdi bizim bildiğiniz gibi inancımıza bugün Alevilik deniliyor. Alevi kelimesinin anlamı Alici, Alici, Ali taraftarı, Ali'nin taifesinden olan, Ali'nin torunları olan ya da biyolojik torunları olmasa da Ali'nin tarafı olan grup. Yani burada yorumlar çok tabii. Şimdi bazen Alevilerin isminin işte ışıktan, Luvi'den geldiğini filan iddia eden arkadaşlar var. Benim de gönlüm isterdi böyle olması ama böyle değil. Yani bizim ismimiz, bize verilen bu isim bizi Ali ile birleştirmek için vermişler bunu. Bunu bize kim vermiş? Bunu bize Osmanlı vermiş. Osmanlı Devleti bize Alevi ismini, Alevi kavramını veriyor. Tabii sadece isimle birlikte değil, Aleviliği yeni dizayn etmek için Osmanlı bize bu ismi veriyor. Şimdi Alevi kavramı yeni bir kavram değil. İslamiyet çıktığından beri olan bir kavram. Yani mesela baktığımızda Arapçada Alaviyun, Alavi, Alaviyun diye çoğulu. Bunu Osmanlı tabii kendi dilinde Alevi'ye çeviriyor ve bize bu ismi vermiş. Terminoloji, bu kavram, bu terim çok eski bir terim ama bizim için bu terim daha neredeyse 150-170 senedir kullanılıyor. Yani bugün tekstleri okuduğumuzda 7. yüzyılda, 8. yüzyılda ya da daha sonraki yüzyıllarda eğer o tekstlerde Alaviyun, Alavi geçiyorsa, o zamanlar tabii Osmanlıca yoktu, Arapçada, bu bizi anlatan bir terminoloji değil, başka gruplar anlatıyor. Bize bunu Osmanlı daha 150-170 sene önce verdi. Ondan önce bizim ismimiz Kızılbaş.
Kızılbaş'tı. Ve şimdi biz Aleviliği anlattığımızda işte bazen diyorlar ya Alevilik 12.000 senedir falan var. Alevilik 12.000 senedir yok arkadaşlar. Alevilik daha 150-170 senedir var. Çünkü ondan önce ismi değişikti. Şimdi tabii ki Aleviler Kızılbaşların torunu ve Kızılbaşların geleneklerini devam sürdüren grup. Ama Alevilikle Kızılbaşlığın arasında da farklılıklar var. Şimdi bunu iyi anlamamız lazım ki geriye dönük bir tarih silsilesi, bir çizgi, bir ip ortaya çıkaralım. Ancak o şekilde biz tarihimizi iyi anlayabiliriz. Ve Alevilerin sürdüğü gelenekler 12.000 yıl öncesine kadar dayanıyor ama hepsi değil tabii. Hepsi değil. Belirli damarlar oraya kadar geliyor. Sonradan gelen gelenekler de var. Ama bizim Aleviliği anlamamız için Kızılbaşlığı anlamamız gerekiyor. Kızılbaşlıkta çok eski bir olay değil. Çok eski bir inanç değil. Bilerek olay kavramını kullanıyorum. Çünkü bazen kitaplar çıkıyor öyle Alevilik olayı, Kızılbaşlık olayı diye. O terminoloji de çok ilginç tabii ama Kızılbaşlık da 12.000 senedir filan diye bir şey yok yani. Bu cümleyi ben destekleyemem. Kızılbaşlık bundan neredeyse 500 sene ortaya çıkan bir inanç. Tabii daha önceki gelenekleri, daha önceki ritüelleri, daha önceki düşünceleri, inanç anlayışını, felsefesini içinde yoğurmuş ama onu yeniden dizayn etmiş ve böylece Kızılbaşlığı ortaya çıkarmış. Kızılbaşlar ise daha önce yani onların ataları öyle söyleyeyim, daha önceden Babailer olarak adlandırılan Kızılbaşlık ve Kızılbaşlık öyle çok eski bir inanç, çok eski bir kültür, çok eski bir grup değil. Kızılbaşlar 16. yüzyılda meydana gelen ya da daha doğrusu eski gelenekleri içinde barındıran ama 16. yüzyılda Kızılbaşlık ismini ortaya çıkan bir grup. Tabii biz Kızılbaşlığı anlamamız için bir önce 500 sene öncesine gideceğiz. Yani 500 sene öncesine gittiğimizde orada neler oldu, kim yaşadı, özellikle İsmail'in hayatını iyi anlamamız lazım. Şah İsmail Hatayi kim, nerede doğdu, hangi dönemde doğdu ve o dönemde neler oldu? Tabii sadece inanç yönünden değil, o dönemin siyaseti, o dönemin beylikleri, o dönemin savaşları, o dönemin işte karşı karşıya gelen grupları ne yaptılar ki bu Kızılbaşlık kendini tekrardan bir organizasyon olarak, bir inanç olarak gösterdi? Onu işleyeceğiz şimdi. Onun için dediğim gibi Şah İsmail'in hayatını anlamamız gerekiyor. Biz Ali taraftarı, ben demen Ali kavramını anlattım. Alici dediğimizde aklımıza hemen egemen olan Şia inancı geliyor. Şia inancı geliyor. Mesela ben burada İran'ı örnek olarak aldım. Tabii ki Azerbaycan'da da Şiiler var, Türkiye'de de Şiiler var ama İran'da devlet dini olduğu için ben burada İran'ı gösteriyorum. Tabii İran'da Şii olmayıp da diğer azınlıklar da var ama biz şu an onu konuşmuyoruz. Biz İran'ın devlet dininden bahsediyoruz. Şimdi onlar da Ali taraftarı olduğu için işte dedim ya, Osmanlı bize bilerek verdi bu ismi. Bizde de şöyle bir algı oluşuyor. Acaba biz de mi bunlardanız? Şimdi Aleviliği araştıran işte dolayısıyla otomatikmen hemen Ali'yi araştırıyor. Ali nerede yaşadı, ne zaman yaşadı, neler yaptı? İşte Mekke, Medine, neler oldu orada? Orada bir sürü isimler, şahıslar, savaşlar, ayrışmalar, kavramlar ve insanlarda şöyle bir algı yaratıldı. Sanki işte bu Ali taraftarları Mekke'de, Medine'de, Arap Yarımadası'nda duramadılar ve oradan İran'a kaçtılar. Ve İran'da Ecemlerle karışarak işte daha değişik versiyonları çıktı bu Şiiliğin. Ama sevgili canlar, işte burada bugün bu doğru değil. Biz inanç olarak uzaktan yakından Şiilikle hiçbir alakamız yok. Yani onlar her ne kadar Ali'yi seviyorsa da, 12 imamları sayıyorsa da, işte İmam Hüseyin'i zikrediyorlarsa da, Şiilerin inancı bizden çok çok farklı bir inanç. Yani bunu sadece işte onlar camiye gidiyor, biz cemevine gidiyoruz, onlar namaz kılıyor, biz işte semah dönüyoruz diye anlamamak gerekiyor. Şiilerin yaratılış hikayesi çok başka. Onların mitolojileri çok başka. Onların tanrı anlayışı çok başka. Onların kitapları başka. Onların tekstleri başka. Onların kadına bakış açısı değişik. Yani burada 100 tane örnek verebiliriz. Zamanımız yok tabii onun için. Ama her konuda Şiiler bizden farklı. Yani bu gördüğümüz resmi kutsamamız, işte Ali taraftarı olmamız, bu sadece küçük ortak olan payımız ama mesele inanca gelince, teolojiye gelince biz onlardan çok farklıyız. Bir de ikinci bir grup var. İkinci bir grupta, tabii ben burada resmi biraz daha küçük yaptım. Neden? Çünkü bu grup daha küçük olduğu için. Bunlar da Suriye'de yaşayan Arap Alevisi dediğimiz grup. Arap Alevisi dediğimiz grup, yani bu isim de tabii onlara dışarıdan verilen bir isim. Onlar kendini Arap Alevisi olarak adlandırmıyor. Onların isimleri çok başka, kendi adlandırmaları. Bunu da tabii bilimsel anlattığımızda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir grup kendini nasıl adlandırıyor ve bir grup dışarıdan nasıl adlandırılıyor? Bunlar çok farklı şeyler. Mesela Arap Alevisi dediğimiz inanç grubuna dışarıdan bazen Nusayri deniliyor. Arap Alevileri bu kavramı kabul etmiyorlar.
Onlar Nusayri kavramını kabul etmiyor. Evet, bizim alimlerimizden biri Muhammed İbn Nusayr ama biz onun yolunda değiliz. O sadece bizim alimimiz diye algılıyorlar bunu. Onların tabii kendi adlandırmaları çok daha değişik. Yani Arapça bilsek işte Cumbaliya, Muvahidun vesaire çok değişik adlandırmaları var. Ama ilk etapta sanki bunlar da Şiiliğin değişik bir versiyonuymuş gibi algılanıyor ama bu da böyle değil. Arap Aleviliği ile Şiilik çok farklı şeyler. Çok çok farklı şeyler. Arap Alevilerin inancı gizli, hiç kimseye açıklamaz bunlar. Erkek çocuklar 13-14 yaşına geldiklerinde büyük olan rehber amcalarından, yani bu inancı onlara veren rehber amcalarından bu Arap Aleviliğin sırlarını öğreniyorlar ve bunlar bu merasimde, bu seremonide 40 kere yemin ediyorlar ki bu bilgileri ve bu sırları hiç kimseyle paylaşmayacaklarına dair tekrar tekrar yemin ediyorlar. Ve bu prosedür, bu seremoni, bu ritüel sadece erkeklerle yapılıyor. Kadınlara bu sır verilmiyor. Neden? Çünkü Arap Alevilerin inancına göre kadınların ruhu yok. Ve bu sırrı kesinlikle ne eşlerine, ne kızlarına, ne annelerine açarlar. Yani dışarıda arkadaşlarına hiç konuşmazlar bu sırları. Onların ibadetleri gizli, ibadetlere sadece erkekler alınıyor. Kadınlar dışarıda olan bir odada beklerler ya da yani oda yoksa dışarıda beklerler. Ancak ibadetten sonra kadın erkek birlikte yani sofraya oturabilirler. Bu şekilde. Ayrışan yanlarımız nerede? Ya da biri siz aslında Müslümansınız dediğinde neden Müslüman değiliz ya da neden bunlardan değiliz diye cevap vermemiz gerekiyor değil mi? Aynı şey Arap Aleviliği için de geçerli.